Hakkımda bilmen gereken bir şey var. Bilinçaltı düzeyinde çok özel bir yeteneğe sahibim. Rüya. En büyük arzun nedir? Adriana Lima. Daha da iyisi. Rüyanda seni Victoria's Secret defilesine götürebilirim. Seni o rüyanın içine öyle bir sokarım ki dimağın şaşar. İstediğin şeyi yapabilir, istediğin hatunla takılabilirsin. Rüyalar sanki gerçek gibidir ve sen uyandığında garip hissedersin. Biz buna kamyon devirmek diyoruz. Uyandıktan sonra iyice yıkanmalısın. Yoksa uğurun kaçar. Üç kere ağza, üç kere burna, kuru yer kalmasın. Bunları yaparken üç beyazdan uzak duracaksın. Rus, Bulgar, Romen.